Tamam, okey. Sağ olun.
Tamam, bir dakika. Çok özür dilerim. Havada mı? Havadayız, hazırız. Açıklama. Kaçtan havadayız? 1.4'ten havadayız. Hazırsak başlıyorlar. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Evet Sayın Başkanım, bugün Manisa'ya geldiniz.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Gülşah Hanım'ın tedavi gördüğü hastanedesiniz. Bir ziyaret gerçekleştirdiniz. Neler söylersiniz?
Evet, maalesef bu Manisa'ya üçüncü gelişimiz ama hep kötü haberlerle geldik. Şimdi de Gülşah Başkanımızın maalesef durumu ağır. Dua ediyoruz kendisine. En son kendisi o rahatsız durumuna rağmen aynı zamanda Tarihi Kentler Birliği Encümeni'nde görevi vardı. Edirne'ye kadar gelmişti toplantı için. En son orada görmüştüm. Şimdi de maalesef entübe edilmiş. Dua edeceğiz. Cenab-ı Allah can verdi. Canı alan da o. Hikmetinden sual olmaz. İnşallah bir mucize gerçekleşir ve iyileşir diye dua ediyoruz. Ancak dua etmekten başka yapabilecek bir şeyimiz yok. Tıp her yönüyle zaten elinden gelen her şeyi yapıyor doktorlarımız. Artık Allah'a havale ediyoruz, dua ediyoruz. O kadar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Biz tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ediyoruz öncelikle. Hem şehir hastanesi, başhekimi, başhekim yardımcıları, tüm yoğun bakım uzmanları, güvenliğinden yani hani 1 Aralık'tan 2 Aralık'tan beri sürekli burada. Hani insanlar çok fazla gelip gidiyorlar sağ olsunlar ve onlar da inanılmaz canhıraş çalışıyorlar. Yani evlerine bile gitmeden çalışıyorlar. Gece burada kalıyorlar. Öncelikle tüm sağlık çalışanlarına da, tüm hastane yönetimine de çok çok teşekkür ediyoruz. Gülşah Başkanımız güçlüdür. O neleri neler atlattı. Biz de inşallah bir mucize olacak diyoruz. İnşallah güzel olacak her şey diyoruz. Dualarınızı bizden eksik etmeyin lütfen. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun.